Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu diye düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. İnsanlığın en büyük meselesi bu. Her şey elimizden çıkacak. Fani olup kaybolacak. Bunu herkes biliyor değil mi yani? Bir ehli dünya da biliyor, ehli iman da biliyor. Her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak. Şener abi diyor ya, mahkeme kadıya mülk değil. Hiçbir şey bizim değil, hiçbir vaziyet sabit değil. Her an değişiyor. Bak insan şu bedenine bir baksın. Sebavetten, gençlikten, ihtiyarlıktan kabre doğru bir seyahat var. Ne saçımızın beyazlamasını durdurabiliyoruz, ne dişlerimizin dökülmesini, ne bedenimizin yaşlanmasını, ne cildimizin buruşmasını, hiçbirisine müdahale ve hakim olamıyoruz. Her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak. Acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? Şu an insanlığın en büyük derdi, en büyük meselesi bu. Yine bir yerde ifade eder üstadımız. Dıl bekası, hak fenası istedi mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm. Ah ki lokman bir haber. Yani en büyük insanın derdi, en büyük meselesi bekadır. Beşerin en büyük meselesi bu. Çocukluğumda vicdanımdan, hayalimden sordum. Sana 1 milyon sene mesut hayat verilecek, sonunda yok olacaksın. Bunu mu istersin? Yoksa meşakkatli ama sonsuz bir hayat, bunu mu istersin? Nefis aldatmamak, tevehhüm aldatmamak, nefis karışmamak şartıyla cehennem de olsa beka isterim. Kim uyanık vicdanını dinlese ebed ebed sesini çok net ve rahat bir şekilde işitecek. Bak şu an işte bu ünlülerin bu kadar estetikler, boyalar hep ne için? Hep işte şu malının gitmemesi noktasında bir çırpınışlar ama fayda yok. Ölümün pençesinden kaçan, kurtulan şimdiye kadar mümkün değil olmamış. Peki bunun çaresi yok mu? Yani gidiyor, her şey elimizden alınıyor, alınacak, fani olup kaybolacak. Bunu baki yapmanın yolu ve çaresi yok mu? Yani insanın en büyük meselesi bu ve bunun için insan İngiliz, Alman kadar üstad diyor, kuvveti ve serveti varsa, aklı da varsa o davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. O zaman Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı oluyor. Üstad hiç sormuyor, merak etmiyor. Diyorlar ki bundan daha büyük bir mesele mi var veyahut bununla meşgul olmanın zararı mı var? Evet diyor, bundan daha büyük bir mesele var. Herkesin, bilhassa Müslümanların başına öyle bir dava açılmış ki diyor. Eğer İngiliz, Alman kadar kuvveti ve serveti olsa, aklı da varsa o davayı kazanmak için tereddüt etmeden sarf edecek. Peki nedir o dava? Nedir o bizim mahkememiz? İman mukabilinde herkese bu dünya kadar ebedi ve baki bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası hepimizin başında var. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek ve çokları bu zamanda o davayı kaybediyor. Bir ehli keşfer kubur 40 vefiyattan, ölen 40 insandan 38-39'unun kaybettiğini, bir ikisinin kazandığını Müşahede ediyor yani. Böyle bir zaman, böyle bir zor durumda, zor dönemde yaşıyoruz. Cenab-ı Hak kazananlardan eylesin. Peki var mı çaresi deyip düşünürken birden semavi saday Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Yani bu fani olan mallarımızı bakiye çevirip bizim elimizden alınan her şeyin tekrar bize geri iade edilmesinin yolu yok mu? Var. Kur'an ne diyor? Evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? Bence en önemli soru bu. Nedir? Peki ne yapmamız lazım ki bizim her şey elimizden alınan bu unsurlar tekrar bize iade edilsin ve bu fani malımız beka bulsun? Bunun yolu nedir? El cevap: emaneti sahibi hakikisine satmak. Bütün mesele bu. Biz onun emanetiyiz. Bizde olan her şey ondan bize verilen emanet. Biz bu emaneti sahibi hakikisine sattığımız zaman elimizden alınan, alınacak ne varsa tekrar bize iade edilecek. Ve daha güzel bir şekilde iade edilecek. Ve bununla birlikte fani malımız beka bulacak. Gençliğin baki, güzelliğin baki, servetin baki, her şeyin bekaya inkılap edecek.